Eskiden Hazar Denizi ile Aral Denizi tek bir büyük su kütlesi, geniş bir Aryan denizi olarak var olmuştu. Avesta'da bu denize bildiğimiz gibi Vorukaşa adı verilir. Mitra Kasidesi'nde de bu deniz sıkıca anılır. Üzerinde yüzen gemilerden bahsedilir. Metinde gemileri iten rüzgarın gücünün aslında Mitraya verilmiş kudret olduğunu vurgulanır. Bu kadim deniz, Buzul Çağı döneminde Aryan halkı için yaşamın özüydü. Yıkanma, beslenme ve hayat kaynağı olarak görülüyordu. Zamanla insanlar bu denizin aslında sürekli akan dereler tarafından beslendiğini fark ettiler. Böylece derelerin kaynağına ulaşma ve Tanrı ile buluşma arzusu içlerinde uyandı. Bu istek onları güneylere, bugünkü Afganistan ve Pencap topraklarına yöneldirmişti. Tarih sayfalarında bu büyük hareket Büyük Aryan Göçü olarak anılır. Halk hem daha sıcak toprakları aramakta hem de tanrısal özü bulma güvenini yerine getirmekteydi. Göç binlerce yıl sürdü. Aryanlılar gittikleri yerlere yeni topluluklar kurdular, yurtlar inşa ettiler. Onların dikkatini en çok çeken şey Harezm denilen yerin, Harezm bölgesinin yeşil ve dokunulmamış toprakları oldu. Bu toprakların nehirlerle besleniyor olması onları açıkça bir büyüledi. Onların akıllarında şu düşünce dolaşıyordu. Sanki nehrin göndereni, kim ki nehri gönderiyorsa işte o uzak diyarlarda, kendisinden uzak topraklarda bile hayatın ışığını tutuşturmak istiyordu. Çöl ortasında yaşamın sürmesi tanrısal bir hikmet olarak görülüyordu. Amu denilen deryanın binlerce kilometre akarak Harezm bölgesine ulaşması onların gözünde kutsal bir görev gerçekleşiyordu. Derelerin kendi başına akma gücü olmadığına inandıklarından suyun akışını Mitra'nın yüce tanrının görevinde bulunan bir acenti olarak tasvir ettiler. Zaman zaman nehrin yön değiştirmesi gerçekleşti. Buna onlar tabii ki kendi günahlarının bir sonucu olarak yorumladılar. Şimdiki modern araştırmacılar gerçekten Amuderya denilen deryanın çok eski dönemlerde yaklaşık 20 dereceye daha batıya aktığı ve yaklaşık 3000 yıl önce onun rotası doğuya çevrildiğini tespit etti. Bu değişim aynı zamanda Hazar Denizi'nin Aral Denizi'nden ayrılmasıyla ilişkilendirilir. Eski halk şöyle derdi: Önceleri derya başka tarafa akardı ama Tanrı bizden razı olmadı. Rahmetini bizden kesti. Sularını çevirdi. Topraklar kuruyunca, yağmur yağmadığında insanlar dua etmeye giderlerdi. Bu gelenek onların suçluluk duygusunun ve adalet anlayışının bir ifadesiydi. Çünkü insan ilahiliğin, yani insan olmayan bir şeyin üstünde olan kudretin elinde olduğunu bilir ve ona yakarırdı.